İsrail ordusu Gazze Şeridi sakinlerinin sabah yerel saatle sıfır yedide güneyden kuzeye geçebileceğini duyurdu. İsrail Ordu Sözcüsü X hesabından yaptığı paylaşımda Filistinlilerin Gazze Şeridi'nin batısında bulunan sahildeki Er-Raşid Caddesi üzerinden yaya olarak Netzarim koridorundan kuzeye geçebileceklerini kaydetti. Gelişmenin ardından on binlerce Filistinli Gazze'nin kuzeyine doğru ilerleyişini sürdürürken bölgeden servis edilen görüntüler, geçtiğimiz günlerde ateşkese tepki göstererek görevinden istifa eden aşırı sağcı eski Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir'i küplere bindirdi. Eski Bakan Ben-Gvir, Gazze'de İsrail'in saldırıları nedeniyle zorla yerinden edilen on binlerce Filistinlinin güneyden kuzeydeki topraklara dönüşünden rahatsız oldu. Gazze'den gelen görüntüleri rehine anlaşmasının aşağılayıcı bir parçası olduğunu öne süren İsrailli bakan, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda "Bu bir zafer gibi değil, tam bir teslimiyet gibi görünüyor" dedi ve ekledi: "Savaşa geri dönüp yok etmeliyiz."